7 at koşu için hazır. Start verildi ve ilk koşu başladı Bursa'da. Yarışın liderliğini içten yaptı ataklarla. 1 numaralı Premium Mover aldı. 2 boy fark yaptı. İkinciliğe içten gelen 5 numaralı Encantador girerken hemen dışında 4 numaralı Don Corleone var. Onun 1,5 boy kadar gerisinde, hatta şimdi yarım boy kadar gerisinde 6 numaralı The Rebel Knight. 3 boy geride 2 numaralı Just Unique 5. sırada. Onun yarım boy kadar gerisinde 3 numaralı Team Master. 1 boy kadar geride son sırada da 7 numaralı Vector sırasıyla atlar 1000 metre start yerine ulaşıyor. 5 boy fark yapan 1 numaralı Premium Mover yarışta lider. İkincilikte 5 numaralı Encantador var. Yarım boy kadar geride dışta 4 numaralı Don Corleone. Onun 2 boy gerisinde 6 numaralı The Rebel Knight son 800 metreye 4. girdi. 2 boy kadar geride içeride 2 numaralı Just Unique. Yarım boy kadar geride dışta 3 numaralı Team Master. 1,5 boy geride son sırada 7 numaralı Vector sırasıyla atlar son 600 metreye de girdi. 1 numaralı Premium Mover virajı da fark azalsa da yarım boya kadar düşse de önde dönmeyi başardı. İkincilikte düzlüğe 4 numaralı Don Corleone çıkarken bariyer dibini tercih eden 7 numaralı Vector üçüncülüğe kadar sarktı. Şu anda yol arıyor ve Premium Mover'ın dışından gitmeyi tercih etti. Onun dışına da 6 numaralı The Rebel Knight ve 2 numaralı Just Unique geldi. 1 numaralı Premium Mover son 150 metreye de önde giriyor. Vector ortadan, dışarıdan da Just Unique ve yanından The Rebel Knight atağa kalktılar. 7 numaralı Vector öne geçmeye çalışıyor. Just Unique geliyor. Premium Mover da geliyor. 6 numaralı The Rebel Knight 3'ün 4. oldu. 5 numaralı Encantador da 5. Dışarıda 2 numaralı Just Unique. İçeride 1 numaralı Premium Mover. Ortalarındaysa 7 numaralı Vector vardı. Hangisinin kazandığına varış hakemleri karar verecek.